Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nexon televizyonu fabrika ayarlarını döndürme yani resetleme sıfırlama işlemlerinin nasıl yapılacağını bu videomuzda aktaracağız. Öncelikle Nexon T V kumandanızdan menü düğmesine basın. Nexon T V kumandanızı elinize alın ve buradan menü düğmesine basmanız gerekiyor. Menüye basın. Ardından ayarlar, cihaz tercihleri, sıfırla, fabrika verilerini sıfırla. Bu adımları teker teker takip edin. Ve e, Nexon televizyonunuzu fabrika ayarlarına döndürebileceksiniz. Yani sıfırlayabileceksiniz. Daha önceden kaydetmiş olduğunuz şifreler, ayarlar vesaire varsa bu şekilde hepsi silinecektir. Dediğimiz gibi bu adımları takip ediyorsunuz. Nexon T V fabrika ayarlarına döndürmüş oluyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.